Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda hiçbir bilginiz olmasa dahi bir kitap kapağını tasarımını online şekilde nasıl yapabilirsiniz? Sonra çıktısını tabii ki alabilirsiniz, indirebilirsiniz. Bunun için kullanacağımız site Canva. Sizlere açıklama kısmına verdiğim linke tıklayıp buraya gelin. İlk girdiğinizde böyle buradan sağa doğru biraz kaydırın. Kitap kapağı kısmı olacaktır. Eğer burada bulamazsınız, şu yukarıdaki şablonlar, kaynaklar kısmından bulabilirsiniz. Kitap kapağı kısmına bir kere bastım. Sol tarafta hazır şablonlar geldi. Herhangi birinin üstüne bir kere basalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Sadece yapmam gereken üzerindeki yazıları silerek kendime uygun bir şekilde yapmak. Ve isterseniz arka plandaki resmi de kaldırabilirsiniz. Filigranı kaldır dediğinde ise ücretlidir. Bunu kaldırabilirsiniz. Genellikle ücretsiz olanları var. Şu şekilde tac işaretli bir şey varsa, yani pro yazıyorsa bu ücretli. İşinize mutlaka yarayacak bir şeyler vardır. Bu şekilde silip kendime uygun bir şekilde yapabilirim. Bu video bu kadardı. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.